Araştırmacı gazeteci Uğur Mumcu, bundan tam yirmi yedi yıl önce yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte bir pazar sabahı katledildi. Biz de bugün Medyascope Ankara ekibi olarak yine Ankara'da bulunan Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı'ndayız. Uğur Mumcu'nun kızı ve aynı zamanda vakfın yönetim kurulu üyesi Özge Mumcu Aybars'la bir söyleşi gerçekleştiriyor. Bu vesileyle de Uğur Mumcu'yu saygıyla anıyoruz. Küçük yaştan itibaren vakıfla hep iç içe oldunuz. Kısaca sizin için bu vakıf ne ifade ediyor?
Vakıf yirmi dört Ocak doksan üçten sonra, babamın öldürülmesinden sonra bir sene geçmeden fikir olarak doğmuştu zaten. Uğur'un ismini nasıl yaşatabiliriz diye bir kurum mu, dernek mi, nasıl olabilir diye vakıfta karar kılındı sonra. Ve biz aile olarak yönetimi devraldık. on sekiz yaşına kadar yetki annemdeydi <laughs> hepimizde. on bir yaşından on sekiz yaşına kadar, hani reşit olana kadar hep vakfın bütün etkinliklerinde aslında bir çalışan gibiydim. Yani yirmi dört Ocak'ların organizasyonundan, seminer programlarının nasıl oturtulduğunda, yani bir fikir olarak doğuşundan bugün geldiği yirmi beş yıl, yirmi altı yıl sonrasına kadar hep içindeydim. O yüzden benim için vazgeçilmez bir parçam gibi. Yeni jenerasyona nasıl erişebiliriz? Onun aslında biraz kaygısındayız biz de herkes gibi. yirmi beş yıllık bir kurumumuz. Yani şöyle düşünün, hani makaralı filmlerle çekilen zamandan hani şu anda her şeyin çok hızlı akış, verinin, görselin çok hızlı aktığı bir döneme geçtik. Yani hala biz bir dönemdeyiz. Çevirmeli telefonu da biliyoruz. <laughs> Hani iPhone'dan çekim de yapıyoruz falan. Öyle bir ara nesildiz yani benim için sorarsanız. O yüzden dijitalleşme bizim şu andaki hedefimiz. Biraz daha vakfın dijital ortamda aktif olduğunu görebilecek insanlar. Bu yıl farklı olarak bir kere kitap satış sitesi açacağız. Bizim yayınlarımıza birebir bizden UMAG kitaplarını birebir ulaşabilecekler. umag yayın nokta com diye bir adresimiz var.
Aslında yeni nesle hitap etmek dedik ve kitap sitesinden de bahsettiniz. Burada da yeni baskılarda
Daha sade tasarımlara yöneldik. İbrahim Keleş yaptı bu tasarımları Antalya'dan. Gönüllü bir şekilde yaptı. Ayrıca oradan ona da bir teşekkürlerimi borç bilirim. Babamın kitaplarını tasarlamaya çok kişi, çok insan kalkıştı. Ama yani e, soyutlama ve e, somut arasında çok ciddi bir şey oluşuyor tasarımda. Zorluk oluşuyor. Mesela Terörsüz Özgürlük. Ben bu kitabı özellikle seviyorum çünkü benim doğduğum yıl yazılmış ve bütün kitap bana ithaf edilmiş. O yüzden. Ve e, kitapta da bahsettiği, ben konudan konuya sıçramayı çok severim. Diyor ki, terörün olduğu yerde anayasadan, hukuk devletinden, serbest seçimlerden, bağımsız yargıdan söz etmenin olanağı yoktur. on iki Eylül sonrasında yazılmış bir kitap olduğunu düşünürsek, terörün bu kanlı ipoteği kaldırılmadıkça özgürlükçü demokrasiye dönülmüş sayılmaz. Terörün hüküm sürdüğü ülkelerde anayasa kağıt parçalarından, parlamentolar taş yığınlarından başka bir işe yaramaz. Yaramadığı ülkemizde acı deneyle görüldü diye. Ve daha sonra devam ediyor, terörsüz bir dünyada yaşayacak insanlara ne mutlu diye. Ben biraz ironi olarak görüyorum bu kitabı e, baktığımız zaman. Çünkü hani şuradaki kızım Özge'ye kitabı işte doğduğum sene olduğu için. E, abimin de atıflı bir kitabı var, o da Suçlular ve Güçlüler. Onun doğduğu sene. Babamın böyle özellikleri vardı. Bize armağan bırakmak istediği bir sürü şey olurdu. Aile yaşantısına çok önem verirdi. Şimdi belirli rutinlerimiz vardı. Pazar günleri balık yenir. İşte daha sonra bizimkiler izlenir falan <laughs> vardır ya. E, yürüyüş yapılır. Yani mümkünse haftada bir açık havada yürüyüş yapılacak gibi. E, onun dışında mümkün olduğunca biz e, kendi aile dostlarımızın çocuklarıyla zaten sosyalleşirdik. Her cuma yemeğe giderdik onlarla mesela. Böyle belirli rutinlerini seven, o rutinlerle birazcık aileyi de bir arada tutardı. Her akşam masasına beraber oturur, yemek masasına. Mesela kendisi ayrı televizyon izleyip hani e, haber izleyip bizi e, bırakmazdı. Haberlerden sonra otururduk. <laughs> Dolayısıyla gündemi de tartışırdık. Ben size şöyle bir anı anlatayım. E, çok komiktir benim için. Şimdi babamla oturuyorum, haber izliyorum. Şimdi yedi sekiz yaşında çocuğum. İşte zaten o zaman T R T vardı. T R T haberleri standart başlar. Önce Cumhurbaşkanı ne söyledi? İşte Başbakan ne söyledi? Genelkurmay Başkanı ne söyledi? Falan böyle bakıyorum işte. Kenan Evren geçiyor, Turgut Özal geçiyor, işte şey. Ondan sonra bir gün Deniz Baykal'la e, Erdal İnönü arasında bir kavga var. Yani Deniz Baykal'ın parti başına geçip geçmeyeceği konuşuluyor. Yani genel sekreter lafı geçiyor, işte parti başkanı adı geçiyor falan. Ben sonra baba genel sekreter ne iş yapıyor? İşte genel sekreter üyelerden sonra neyse anlatıyor o zaman. İşte şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ben parti başkanından daha önemli olduğunu düşündüm o zaman. Ondan sonra o çok güzel falan. Öğrendim bunları. Zaten sonra siyaset bilimi okudum <laughs> yani boşuna değilmiş bu sorular. Sonra bizim evde bir yemek var. Deniz Baykal geldi. İşte Erdal İnönü var. Bütün o zaman kim varsa parti yöneticisi, Cumhuriyet yazarlarıyla bir araya gelme toplantısı bizim evde oldu. Garsonlu marsonlu falan böyle bir yemek. Biz de oh, çok heyecanlıyız. Bir sürü ünlü geldi. Bakacağız hani T R T'de gördüğümüz <laughs> ünlüleri evde göreceğiz diye böyle gittim. Deniz Baykal geldi, dedi ki kızım dedi sen kaç yaşındasın? Dedim ki sekiz yaşındayım. Böyle kucağına aldı. Ah canım benim falan. Ne olmak istiyorsun sen dedim. Yüzüne baktım, genel sekreter <laughs> dedim.
<laughs> Uğur dedi, senin kızının benim koltuğumda gözü var. <laughs> Nasıl yetiştiriyorsunuz diye. Bayağı kahkaha ki yıllar sonra da hatırladı Deniz Baykal. Sen değil miydin şurada bana bunu diyen diye. <laughs> Koltuğumda gözü olan. Evet, siyaset bilimi okudum ee, ve birazcık daha hani babamın yazdıkları da çok çok içinde büyüdük. Şimdi şöyle anlatayım. Ee, çalışma odası, babamın çok büyük bir çalışma odası vardı. Ee, kırk beş bin kitap var. Şimdi hangi birini çekseniz e, içinden farklı bir şey, tarih çıkıyor. E, o kütüphaneyle ilgili bir anımı Siyaset Meydanı programında dile getirmiştim. Bir gün böyle bir kitap arıyorum. E, Muammer Aksoy'un kitabını bir şey çektim. Pardon, bir kitap çektim. Şimdi Muammer Aksoy'un kitabı değildi. İçeriden böyle film sahnesi gibi en üst raftaydı. Şöyle bir mektup yuvarlana yuvarlana yuvarlandı. Önüme düştü. Allah Allah dedim, nedir acaba? Ondan sonra açtım. Muammer Aksoy'un babama yazdığı bir mektup. Şimdi tüylerim diken diken oldu. Ondan sonra Sakıncalı Piyade'yi okumuş. Ee, işte yetmiş, yetmişli yıllarda, yetmiş yedi okumuş. Ondan sonra çok güzel, çok beğendiğini dile getirmiş. Ondan sonra demiş ki Uğur, bu umarım bir milyon okuyucuya ulaşır. Düşünsenize o zaman için bir milyon. Evet, bir milyon okuyucuya ulaştı ama ölümünden sonra ulaştı. Hala bazı kitapların içinde neler var diye şeye kurcaladığım <laughs> oluyor. Herkes Papa Mafya Ağacı'yı konuşuyor. İşte Ağca e, İpekçi'yi öldürdükten sonra Abdi İpekçi'yi e, Kartal cezaevine geliyor, oradan kaçıyor. Sonra burada buluyoruz Papa suikastı girişiminde. E, tabii babam zaten Ağca'yı takip ediyor. Yani e, Abdi İpekçi'nin cinayeti üzerine yazılar yazıyor. İşte e, kızıyla Nüket İpekçi ile konuşuyor. Yani ve davayı takip ediyor. E, tabii bir anda böyle bir Ağca'nın e, İtalya'da Vatikan'ın merkezinde çıkması çok tabii e, enteresan bir şey. İtalya'ya gidiyor. Atlıyor gidiyor. Ondan sonra Ağca ile görüşmek istiyor. Zaten kitapta biraz e, Ağca'nın gittiği yerlere gidiyor, tespit edilen raporlarda yer alan. Ondan sonra manzaraya bakıyor. İşte nasıl bir yerde olmuş falan. Kafasında olayı nasıl olduğunu kurguluyor ve ona, ondan sonra da kitabı yazıyor. Şimdi aslında araştırmacı gazetecilik bu. İtalya'da terör uzmanı olarak biliniyor. Davada tanık e, olarak dinleniyor. E, çünkü bunları takip ettiği için. Şimdi bu kitabın yayınlanma yılını söyleyeyim. İlk yayınlanma bin dokuz yüz seksen dört. Şimdi, şimdi babam gidiyor İtalya'ya, geliyor. Allah'ım, benim için İtalya bir hayal ülkesi. Ve İtalya'ya gitti geldi şey. E, elbise getiriyor. Bir şey getiriyor. <laughs> Ondan sonra bizim evdeki yansıması bu. <laughs> Sonra baktım yıllar sonra tabii bendeki bu merak içinde İtalyanca öğrendim. Dil okuluna gittim falan İtalya'ya. Ondan sonra şey yaptım. E, hepimiz böyle işte siyaset biliminde okuduğumuz önemli isimlerdendir Gramsci. Gramsci'nin kitabına bakacağım. E, girdim kütüphaneye. Kesin bizde vardır bu kitap diye. İtalyancasını almış gitmiş. <laughs> E, hapishane defterlerinin Lettera del Carcere diye İtalyancasını buldum. A, a, dedim babam da hiç normal <laughs> değilmiş galiba diye. Yani aslında sizin çok resmi ve şey gördüğünüzün arkasında böyle bir aile yaşantısı vardı. Hani e, ben işte tabii bütün bu toz ve gaz bulutunda ne olduğunu bilmeyen bir küçük kız çocuğu olarak babam İtalya'dan bana kıyafet getirdi falan gibi biliyorduk yani. Haftanın altı günü yazıyor. Şimdi bir pazar, pazar günleri tatildi babamın. Bir de işte iki hafta bile tatil olsa duramaz. Bütün zaten haberlere bakıyor sürekli. Evimize bir tomar gazete geliyor. Bütün ne çıkıyorsa. E, topluyoruz, getiriyoruz. Bakkaldan alıyoruz, geliyoruz zaten. E, haberlere bakıyor. Sonra bunları daktiloda yazıyor. Daktiloda yazdıktan sonra onu çıkarıyor. Çıkardıklarını Cumhuriyet'e telefonla geçiyor. Ondan sonra telefonla teker teker okuyor her şey. Onu da belirli bir saate kadar yapması lazım ki yayına girebilsin. Yani mesela bir oldu mu baskı bitiyor yani o zamanki şeyleri düşün. Şimdi beşe altıya kadar gönderebilirsiniz yani bir yazı olsa. Yani bir tuşa basıp gönderebilirsiniz yazıp. Sonra fax devreye girdiği zaman fax makinesi, ben böyle milattan önceden bahsediyormuşum gibi oluyor, olmuyor ama e, fax olduğu zaman sadece mesela bir büroda vardı şeyde e, Ayvalık'ta, oraya giderdik. Yani Yeni Asır'ın bürosunda vardı. Oradan fakslanırdı falan. Hani ya hiç e, durduğunu hatırlamıyorum.
Zor koşullarda tabii ki yani.
Yani yazı biter. Babamın yazı süresinde biz sessiz olurduk. Şey hani biter. Ondan sonra da hop nereye gideceksek denize giderdik falan yani. Hani öyle bir şeyler. Yarım kalan ne biliyor musunuz? Aslında vakfın kurulma nedeni de o. Kendi haber ajansını kurmak istiyordu. Yani e, tek başına dosyalara erişiyor bir yere kadar ama aslında bir ekip olsa altında düşünsenize. Kim bilir kaç tane yolsuzluk dosyası çıkmıştı şimdiye kadar. Umut davası doksan dokuz yılında başladı. Ee, Uğur Mumcu Uzun Takip adıyla. Ee, Bir Hizbullah evinden çıkan, o zaman bir Hizbullah evleri vardı. Türk Hizbullah'ından bahsediyorum bu arada. Ee, Hizbullah evinden çıkan bir diskette bulunan bir kroki. Bizim evin ve işte o sırada şimdi park olan yerde o zaman su deposu vardı. Onun krokisi üzerine başlatılan bir araştırmalar dizisi sonucu Umut davası açıldı. Bu da şöyle oldu aslında başlama süreci. Yani bütün bu hikayeler nasıl gelişti? Bizim davanın üzerine gitmesiyle, annemin daha doğrusu e, ve aile büyüklerimizin Meclis Araştırması Komisyonu kurulması söylendi, e, önerildi. O sıradaki işte ilgili partilerdeki milletvekillerin hani böyle bir yöntem olduğu söylemesi üzerine Meclis Araştırma Komisyonu kuruldu. Bu komisyon kurulduktan sonra da e, işte oradan çıkan ipuçlarından e, buraya kadar gidildi. Fakat e, şöyle bir durum var. Bütün e, Ahmet Taner Kışlalı cinayetine kadar uzanan bir e, şeyi anlatıyor. Yani bu adamlar e, katil zanlıları e, Şeyde İran'da eğitim görmüş, gelmiş, Kudüs Savaşçıları diye uyur bir örgütün içinde yaşayan, elleri kolları sallaya sallaya altı yedi sene, sekiz sene boyunca cinayet işleyen insanlardan bahsediyoruz. Yani her bir dosya ayrı, elli beş klasör bir dosya. Şimdi ben bunu iki üç cümlede özetlemem çok zor. Ee, ama bizde şöyle enteresan şeyler yaşandı. Ee, iki bin bir yılında şartlı salıverme kanunu, şu anda tam ismini hatırlayamıyorum. Sanıklardan bir tanesi bırakıldı. O bırakılan sanıklardan bir tanesi Vatan Caddesi'nde öldürüldü. Mesela. Ee, bir tanesine yıllar sonra böyle şey, yirmi, yine bir yirmi dört Ocak günü öğrendik ki bir tanesine fakirlik yardımı yapılmış. O da çıktığında. Yani böyle e, süreçler, hani işkence gibi bize psikolojik işkenceye benzer süreçler yaşadığımızı söyleyebilirim. Şu anda davada bombayı koyan kimse yok. Kimin fikri olduğu da bilinmiyor. Özeti bu. Aslında hala geldiğimiz noktada faili meçhul diyebiliriz. Adalet Demokrasi Haftası şu ana kadar, yani bu yıl yetmiş e, sivil toplum kuruluşu ve belediyenin katılacağı e, yetmişe yakın toplamda e, bir hafta oluyor e, ve Ankara içinde e, özellikle etkinlikler dizisi oluyor. yirmi dört Ocak'ta evin önünde başlayıp otuz bir Ocak'ta Muammer Aksoy'un öldüğü günle bitiyor. E, burada e, herkes panel, e, söyleşi, e, müzik dinletisi, herkes kendi etkinliğini yapıyor her kurum. UMAG çatısı altında oluyor bu, bunlar da ve her yıl bir başlık seçiyoruz gündeme uygun. Bu yılın başlığı İsterler ki Susalım oldu. Bunları, bu başlıkları da babamın yazılarından çıkarak seçiyoruz. Ee, yine program ve şey web sitemizden ve e, program detaylarına ulaşılabilir. Bu yılda yirmi yedinci yılımızı anmayı yapmış olacağız.
Uğur Mumcu için Vivaldi'nin dört mevsimlerini çalacağız bu programımızda. Yeni yılın ilk programında.
Teşekkür ederim.